Savunma tarafında yatırım yapmak Türkiye'de mümkün mü? Hangi fonlar var? Getirileri ne?
F on altı, F otuz beş görüşmeleri stratejik ilişki açısından kritik öneme sahip. Küresel anlamda da savunma sanayine olan yatırımlar giderek artıyor. Popüler bir yatırım teması haline geldi bütün dünyada. Türkiye'de savunma sanayi konusunda yatırım yapan birkaç tane fon var. Savunma sanayi ile ilgili J E T diye bir fon var. Ata Portföy'ün Havacılık ve Savunma Sanayi Fonu. Görüşmelerde sıklıkla adı geçen Lockheed Martin, işte Boeing, bunlar gibi böyle çeşitli büyük savunma sanayi şirketlerine yatırım yapıyorlar. Yaklaşık yüzde yetmişi bu firmalara yatırım yapıyor. Yabancı firmalara yatırım yapıyor. yüzde yirmi beşi de Türk, e, savunma sanayisine. Bu anlamda aslında bu temadan, bu trendten faydalanacak fonların başında gelen fonlardan bir tanesi bu J E T fonu. Geçen ay beş nokta on dörtlük bir getiri sağlamış. Bunun yarısı kadarını son bir haftada sağlamış. Aslında bu son dönemdeki hareketi nasıl alabildiğini de buradan anlayabiliyoruz. Bu, e, tabii iki bin dört Nisan kurulumlu bir fon ama bir yıllık döneme bakarsanız yüzde altmış yedi gibi bir getirisi var. Tabii bu tarz fonlarda uzun vadeli düşünmek, e, daha doğru.